on beşinci testin çözümüyle birlikteyiz, hemen başlayalım. Şekerli su karışımının ayrılması için aşağıdaki düzenekler kuruluyor. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi K ve L düzeneğini kurmuşuz. K düzeneğinde biz buharlaştırıyoruz. L düzeneğinde ayrımsal damıtma sistemi kurmuşuz. Her iki düzenekte de karışım oluşturan maddeler birbirinden ayrılabilir diyor. Şimdi burada suyu buharlaştırırım, dipte şeker kalır, ayrılır. Burada suyu buharlaştırırım, dipte şeker kalır. Buharlaştırdığım suyu bir de burada damıtarak yan taraftaki şişede toplayabilirim. Bu doğru bir ifade. Yalnız K düzeneği ile karışımı oluşturan maddelerin her ikisi de ayrı kaplarda toplanabilir diyor. Şimdi K ile değil. Çünkü K'da buharlaştı mı su buharı gidiyor. Ama L ile bu işlemi yapabilirsin. Az önce de söyledik. Suyu diğer kaba alıp burada sadece şekeri bırakabilirsin. Burada K değil L olması gerekiyor. Bu yanlış. Kullanılan yöntemler sayesinde sıvı sıvı homojen karışım oluşturan maddeler birbirinden ayrılır diyor. Burada sadece L düzeneğiyle bunu yapabilirim ben. Yani ayrımsal damıtmayla ben sıvı sıvı karışımlarını ayırabilirim ama K düzeneğiyle bunu yapmam mümkün değil. Bu nedenle bu da gitti. Sadece birinci ifademiz doğru. Makarna pişirmek isteyen Aslı bir yemek tarifi kitabından makarnanın nasıl pişirileceğine bakmış ve aşağıdaki aşamaları görmüştür. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi birinci aşamada ocağa konulan tencerenin içine su doldurulur ve su kaynayıncaya kadar beklenir. İkinci aşamada kaynayan suyun içerisine makarna atılır ve yaklaşık on beş dakika beklenir. Üçüncü aşamada da süre tamamlandıktan sonra süzgeç kullanılarak makarna ve suyun birbirinden ayrılması sağlanır. Su altta akıyor, makarna yukarıda kalıyor. Bakalım hemen birinci önermeye. Aşama ikide kaynatma işlemi devam ettirilirse suyun çoğu karışımdan ayrılır. Evet, bu kaynama esnasında su buharlaşıyor. Buharlaşmanın en hızlı olduğu an kaynama anı. Dolayısıyla buradaki su uzaklaşacak. Bu nedenle bu ifade doğru. Aşama üçte kullanılan yöntem ile tanecik boyutları birbirinden farklı tüm katı katı heterojen karışımları birbirinden ayırmak mümkündür. Şimdi burada üçüncü aşamada kullanılan yöntem süzme yöntemi. Süzme yöntemini genellikle biz katı ve sıvı heterojen karışımlar için kullanırız. E, tüm katı katı heterojen karışımları ayırmak mümkün değil. Tanecik boyutları birbirine çok yakın olabilir. Buradaki elek, bu kullandığımız süzme için kullandığımız aracın delik boyutu e, onlar için uygun olmayabilir. Dolayısıyla buradaki bu ifade hatalı. Makarnanın pişirilmesi esnasında önce bir karışım elde edilmiş, sonrasında ise karışımı oluşturan maddeler fiziksel yöntem ile birbirinden ayrılmış. Evet, ikinci aşamada karışımı oluşturuyorum ben. Burada e, kullandığım süzgeç aracılığıyla da bu karışımı oluşturan maddeleri birbirinden ayırıyorum. Bu doğru. O zaman ne olacak? bir ve üç.
Atık su arıtım tesislerinde suyun arıtımı başlamadan önce su ön çöktürme adı verilen bir işlemden geçirilir. Bu işlem ön çöktürme havuzlarında gerçekleşir. Aşağıda ön çöktürme havuzunun yapısı bize verilmiş. Kirli su giriş borusundan içeriye gönderilen e, suymuş. Yani şuradan kirli suyu biz içeriye gönderiyoruz. Ön çöktürme havuzunun dibinde bir süre bekletiliyormuş bu. Bekleme esnasında suyun içerisinde bulunan çamur havuzun dibine çöküyor. Yani şu dip kısma çöküyor. Yoğunluğu daha düşük olan maddeler ise suyun yüzeyinde birikiyormuş. Dibe çöken çamurun yapışması kazıcı bıçaklar, şuradaki bıçaklar aracılığıyla engelleniyormuş ve biriken çamur, çamur çıkış borusundan dışarıya atılıyormuş. Ardından suyun yüzeyinde biriken atık maddeler, yani yoğunluğu daha küçük olan maddeler buradan toplanıyormuş ve arıtmaya hazır hale gelen su da şurada çıkış borusundan arıtma işlemine gönderiliyormuş. Tamam, hemen bakalım. Buna göre verilen bilgilerden yola çıkılarak hangilerinin doğru olduğu sonucuna ulaşılır diye soruyor. Kirli suların arıtımına başlamadan önce yüzdürme yöntemi kullanılır diyor. Evet, burada bir çöktürme ve yüzdürme yöntemi var. Çünkü burada yoğunlukları küçük olanlar yukarıda kalıyor. Bu doğru. Kirli sudaki çamurun yoğunluğu sudan büyük olduğu için çamur su yüzeyinde birikir. Şimdi büyük olduğu için doğru ama suyun yüzeyinde değil dibinde birikir. Şurası hatalı. üç. Kirli suyun içinde biriken çamur, çamur çıkış borusundan dışarıya atıldığında kalan kirli su homojen karışım olur diyor. Hayır, daha tepede e, yoğunluğu küçük olan maddeler de var. Dolayısıyla bu homojen bir karışım oluşturmaz. Çünkü farklı özellikler gösteriyor farklı yerlerine. O zaman sadece birinci ifademiz doğru. Elif bir adet portakal ve bir adet limon kullanarak meyve suyu hazırlamaktadır. Meyve suyu hazırlarken Elif'in gerçekleştirdiği işlemlerin sırası aşağıdaki gibiymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin hatalı olduğu söylenebilir diye bana soruyor. Bakalım neler yapmış Elif. Portakal ve limon kabukları ile birlikte ikisini rendelemiş. Rendelenen portakal ve limon bir kapta birleştirilmiş. Aynı kaba bir miktar su ve şeker eklenip karıştırılmış. Bir huninin üzerine temiz ve delikli bir kumaş kaplanmış. Huni kullanılarak karışımın sıvı kısmı şişeye doldurulmuş. Yani bu huniyi koyuyorsun, altına bir şişe koyuyorsun. Bu karışımı döküyorsun. Altta sıvı birikiyor. Karışımdaki katı parçacıklar da huninin üst kısmında, o koyduğumuz kumaş parçasında kalmış. Bakalım hemen. Karışımın sıvı kısmının şişeye doldurulabilmesi için süzme yöntemi kullanılmıştır. Evet, burada biz süzüyoruz. Doğru, süzme yöntemi. Rendelenen portakal ve limon parçacıkları karıştırıldığında heterojen karışım elde edilmiştir. Evet, burada ilk başlangıçta elde ettiğimiz karışım heterojendir. Çünkü her yerinde aynı özelliği göstermiyor. Bir çözünme olayı yok.
Karışımı ayırmak için kullanılan yöntem ile karışım oluşturan bütün maddeler birbirinden ayrılmıştır. Şimdi tüm maddeleri birbirinden ayıramayız biz. Çünkü alt tarafa akan sıvının içerisinde hem portakal suyu var hem limon suyu var. Yanlışı bulduk ama kalsın. Bir D'ye bakalım. Uygulamada kullanılan delikli kumaşa benzer malzemeler ile katı sıvı heterojen karışımlar birbirinden ayrılabilir. Evet, burada yaptığımız işlemde zaten bu katı ve sıvı heterojen karışımları ayırıyoruz süzme yöntemiyle.